Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayrama benimle hazırlan çekiyoruz. Kurban Bayramı geldi ve birlikte bayrama hazırlanacağız. İşte makyajımızı falan yapacağız birlikte ve bayramlaşmaya hazır bir hale geleceğiz. Şimdi o zaman ilk öncelikle makyajımızı yapmakla başlayalım. Evet, direkt başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle yüzüme bir B B krem uygulayacağım bunu. Çok uzun tutmayacağım bu makyaj kısmını. Bu şekilde süngerle dağıtıyorum. Bu B B kremi ben çok seviyorum arkadaşlar. Bence siz de gerçekten alın yani. Çok güzel. Böyle ince bir yapısı var. Su gibi. Ve ben bayağı seviyorum. Güzel de kapatıyor bence. Çok B B krem gibi de değil. Kokusu falan da çok güzel. Fiyatı da uygun fiyatlı yani. O kadar pahalı değil. yetmiş bir, yetmiş lira falan galiba. Biz arkadaşlar köye gideceğiz. Birinci gün yani kurban kurbanı köyde keseceğiz. O yüzden köye gideceğiz birazdan. Yüzümü pudralayacağım arkadaşlar. Bebek pudrası kullanıyorum bunun için çünkü daha güzel sabitliyor. O yüzden bebek pudrası kullanıyorum. Şimdi her yeri gezeceğiz. Bu makyaj yüzümüze kalsın. O yüzden pudra uyguluyorum. Ve fırçayla yaydırıyorum bunu hemen. Evet, şu anda cildimiz hazır. Gayet güzel oldu bence. Ne, ne yapsak? Kirpiklerimi kıvırtayım. Kirpiklerimi kıvırdım ve maskara uyguluyorum. Bu maskara da kirpiklerinizi böyle yani çok hacim vermiyor. Böyle ince ince ayırıyor. Ama gayet güzel bence. Şimdi bunu sürüyorum. Evet, kirpiklerim böyle oldu. Böyle dediğim gibi ince ince ayırıyor bu. Bir de uzat-, uzatıyor da biraz. Ama çok hacim vermiyor. Bu şekilde. Şimdi yine Beaulis'in bu allığından süreceğim. Bunun numarası yüz kırk dört. Böyle şeftali tonlarında. Gayet güzel bir rengi var.
Okullarda kapandı arkadaşlar. O yüzden bir tık üzgünüm. on ikinci sınıf oluyorum maalesef. Evet, bence bayağı güzel oldu. Şu şekilde göz kapaklarıma da biraz geliyorum. Far gibi olsun. Kontür yapalım. Çok az. Belli belirsiz. Orada bir gölgelik olsun. Wet n Wild'ın kontürünü kullandım arkadaşlar. Kontür stick'i. Çok da dağılmıyor. Evet, böyle. Şimdi göz pınarlarıma highlighter süreceğim. Ya beyaz far süreceğim çünkü daha güzel parlıyor. Baksanıza. Çok iyi. Evet, bir tık fazla parladı bu sefer de. Ve gözle, gözlerimize de bence far uygulayalım. Şu rengi süreceğim. Bu da bayağı güzel bir renk. Bir tık koyuymuş. Güzelce dağıtıyorum. Güzel bir makyaj olsun bayram sonuçta. Bence çok güzel. Makyajımız bayağı güzel oluyor bu arada. Şimdi ne kaldı? Ruj kaldı. Sadece galiba. Dudak nemlendirici sürüyorum Nivea'nın. Sonrasında tint geçeceğim. Evet, tint sürdüm. Ve üstüne dudak kalemi geçeyim. Bu Light'ın bir dudak kalemi. Dudak kalemi. Şimdi bundan çerçeveliyorum. Ve Golden Rose'un böyle bir mat ruju var. Bunun rengi de çok güzel bu arada. Bunu da bence almalısınız. on numarası ve dış görünüşü bu şekilde. Kokusu falan da çok güzel. Bundan biraz uygulayacağım. Bir tık rengi koyu ama şöyle az az sürüp dağıtırsanız gayet güzel oluyor. Bakın bir tık kahverengi bir rengi var. Ben altına tint uygulayıp üstüne bunu uyguluyorum. Daha böyle kırmızımsı bir renk oluyor. Daha güzel oluyor bence. Makyajımız bitti arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Çok da abartmadım. Ama yine de far falan sürdüğümüz için bir tık abartı olmuş. Ama eyeliner falan çekmedim. Bence gayet güzel. Bayram makyajına uygun diye düşünüyorum. Şimdi saçlarımızı yapacağız. Saçımı düzleştireceğim arkadaşlar. Zaten şu anda o kadar da kötü durumda değil. Sadece birkaç kere üstten geçmem gerekiyor.
İyi, hiç çalıştırmayı unutmuşum. Evet, ısınmasını bekliyorum. O sırada takı falan takalım. Bu şekilde büyük halka küpeler takacağım. Evet, böyle oldu. Şimdi hemen saçımı yapmaya başlıyorum.
Şurası yara olduydu, karanlık kalmış.
Dediğim gibi saçım şu anda o kadar da kötü değil. O yüzden birkaç kere geçsem yeterli. Saçlarımı da kestirdim arkadaşlar birkaç gün önce. O yüzden biraz boyu kısa. Mutsuzum. Ama uzar diye düşünüyorum. Diğer türlü çok sağlıksız duruyordu. Uçları falan bayağı kırılmıştı. O yüzden mecbur kaldım yani kestirmeye. Şu anda gayet güzel duruyor ama sadece bayağı kısa. Şimdi saçlarım da hazır. Makyajım da hazır. Ve son olarak kombine geçiyoruz. Ben o zaman giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, giyindim. Biraz böyle siyahlara büründüm. Şimdi size kombinimi göstereceğim. Kombinim bu şekilde. Altıma böyle siyah, biraz füme renginde bol paça bir pantolon ve üstüme de bu şekilde sıfır kol bir crop giydim. Bu üstümdeki crop Atlax'tan, altımdaki pantolonu da Trendyol Milla'dan aldım diye hatırlıyorum. Bence gayet güzel bir kombin oldu. Bayrama da uygun olduğunu düşünüyorum. Şimdi parfüm sıkalım. Bunu sıkalım bugün. Böyle vanilyalı bu da. Şöyle bir bilekliğim var. Bunu takıyorum. Ben arkadaşlar sağ bileğime bir şey takamıyorum. Çok rahatsız ediyor. Sola alışmışım. O yüzden mesela şu siyah tokamı falan da hep sağ bile, sol, ay, sol bileğime takarım. Sağa hiç takamıyorum. Evet, böyle olduk. Bence gayet güzel. Makyajım falan da güzel oldu. Beğendim bir. Böyle farla falan. Bence bayram için hazırız. Bu arada cidden bayağı iyi olduk. Kombinini falan da beğendim.
Makyajım da güzel oldu. Saçım da gayet iyi durumda. Umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir. Hepinizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. İyi bayramlar. Güzel bir bayram geçirin. Bu sene de Kurban Bayramı geldi. Zaman çok hızlı geçiyor. Biz de dediğim gibi köye gideceğiz birazdan. Bayramın ilk günü köyde olacağız. Tekrardan hepinizin bayramını kutluyorum. İyi bayramlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.